Evet sayın seyirciler, Noel Haber'e hoş geldiniz. Şimdi Noel Haber sadece yılbaşında oluyor. O yüzden Noel Haber çok özel, çok önemli bir haber. Şimdi yılbaşındayız. Yılbaşına 2 saat kaldı. Herkes uyumaz eminim ki. Bakalım Mert uyumuş mu?
Ben uyurum kardeşim. Yılbaşı diye uyumayacağız mı? Çocukların uyuması gerek. Yani ben uyurum. Ayrıca benim adım Noel Baba.
Evet, çok güzeldi. Noel Baba çocuk olmuş, uyumuş. Çocuk kimseye hediye vermeyecekmiş.
Vermem.
Lütfen bize saldırmayın.
Vermem.
Bize saldırmayın.
Git başımdan. Git başımdan.
Aa, kameramanlara saldırı.
Hayır!
Kameramanlara saldırı.
<laughs> Hediye verme bize, tamam istemiyoruz. Git uyu.
Ve reklam.
Al sana hediye.
<laughs> Tamam kapa.
Reklamlardan sonra sizinleyiz.